Merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci bölümümüze hoş geldiniz. Ee, bir saniye Alper, sen devam ettir. Kronometreyi açayım.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Yine dediği gibi hoş geldiniz. Şimdi en son ben madene girmiştim.
Evet arkadaşlar, geldim.
Madende kömür bulmuştum.
Evet.
Şimdi onlarla bir şey yapalım.
Şimdi meşale yapacağız arkadaşlar.
Meşale yapalım. Şöyle.
Ee, hemen devam edelim.
Aldım ben, bir dakika.
Yaptım mı meşale?
Aha.
Koy tek tek. Ha, şu karşıya. Koy oraya. Şuraya. Şu kapının oraya. Kapının oraya bir de. Koy.
Tamam.
Heh, tamam.
Akşam oldu. Şeyler gelmiştir.
Ee, zombiler var mı? Bakalım.
Var, var, var. Çok var.
Kömür versene, hemen cam yapayım da etrafı gö- görelim. Değil mi?
Aynen.
Hemen bana kömürleri at, ben yapayım. Dur ya da ben ee...
Kömür bitti işte. Şey yaptık ya. Ben tekrar gireyim bekle.
Of doğru ya, fırın yok, fırın yok. Taş kas, taş var mı?
Var, dur.
Hemen fırın yapsan.
İçini boş bırakıyoruz değil mi?
Evet. Orta boş.
Tamam.
Tamam, oldu mu? Ha, koy üstüne koy.
Şuraya yapıyorum.
Koy.
Buraya mı?
Aha. En üstte, üst üst. Ha. Evet oldu. Hemen buradan arkadaşlar camımızı yapalım.
Bir dakika.
Ee, kömür koysana şeye, fırına.
Kömür işte yok ki kömür.
Yok mu hiç?
Yok. Hiç yok.
Tamam. Hemen arkadaşlar ee, olmadı. Bir saniye. Evin içinde kazmamız. Ben hemen maden yeri açıyorum Alper.
Ben tekrar giriyorum şey
Maden yeri açıyorum.
ne? Açma açma.
Maden yeri evin içine açınca güzel oluyor.
İyi sen bilirsin de ben burada şey yapıyorum yani.
Geçenki gibi.
Şurayı bir aydınlatalım da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazıyorum.
Heh.
Evet arkadaşlar, hemen taşa rastladık.
Şuradan.
Kazmamız da yanımızda. Devam edelim. Bakalım önümüze neler çıkacak. Arkadaşlar. Ya bu ne ya? Etle taş kesiyorum ya.
<laughs>
Oo arkadaşlar, ne kadar ballıyız. Hemen kömür çıktı, kömür. Kömür.
Bana da kömür çıkmıyor.
<laughs> Sen şanssızsın.
Şöyle yapayım bir tane.
Arkadaşlar beş tane kırık taşımız, çubuklar. Hemen şurayı kapatalım. Merdivenimiz bozulmasın. Devam edelim arkadaşlar.
Şuradan bir dakika.
Evet, devam ediyoruz.
Crafting table.
Bakalım önümüze bir şeyler çıkacak mı? Alper, benim yanıma gelirsin.
Ha.
Elması söylersin.
Tamam.
Lan nasıl, sen biliyorsun iyi.
Ben elmasa gireceğim zaten birazdan, bir dakika.
Evet arkadaşlar, çakıllar mı çıktı, ne çıktı böyle? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir dibe girdik arkadaşlar.
Burası bayağı bir karanlık oldu ya. Bir tane meşale var mı meşale? Ha dur, bende kömür var, yapayım bekle. Crafting table'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane. Arkadaşlar altına da bir tane çubuk. Gördüğünüz gibi dört tane meşalemiz oldu. Hemen tabii siz seyirciler de gör, görsün diye arkadaşlar buraya koyuyorum.
Şöyle.
Kazmamızın yerini değil de heh, şöyle arkadaşlar. Geçitte yapalım. Bir tane buraya. İkincisi buraya. Üçüncüsü de buraya olsun arkadaşlar.
Aha.
Dördüncüyü de biraz ileri ayırırız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar çakıl. Yukarıda daha yok. İlerliyoruz. Evet, bitti. Alper sen ne yapıyorsun?
Ben hala kömür arıyorum. <laughs> Aha çıktı.
<laughs> Ben de maden. Bura full çakıl var mı böyle bir şey?
Bir daha çıktı. Şöyle şunu ha. O varmış burada. Kum var la burada. Kum var burada kanki.
Var mı? Ya oh be, taşa çıktık sonunda. Bunları kas kas. Canım çıktı arkadaşlar. Hemen kazmamız. Tamam da arkadaşlar ya. Kötü oldu bu. Hemen taşı alıp. Ah be, olmadı. O zaman burayı kazmak durumunda kaldık arkadaşlar.
Evet, burada bitti. Buradan
Bayağı bir zaman kaybı.
buradan gireriz tekrar.
Kazıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonunda arkadaşlar. Olmadı. Evet arkadaşlar, artık yapmayın ya. Doğru ya. Bu çakılları ne zaman geçeceğiz biz ya?
Heh. Bayağı kömür var burada, dur.
Arkadaşlar. Evet, artık dibe girdik sonunda. Oh be, sonunda bitti.
Ne oldu?
Habire bir çakıl şeyi yapıyor. Bakalım çıkacak mı?
Oo, bayağı var burada.
Alper, F üçe bastığım zaman ne olur, hangisi ne olunca elmas çıkıyordu?
Heh. Şu Y var ya, Y.
Ha.
Ora on beşe doğru in oraya işte.
Ha, ne kadar olunca Y?
on beş.
Ha tamam. on beş olunca elmas çıkacak arkadaşlar ve kö-, ilk kömürümüzü bulduk arkadaşlar. Evet.
O sekizde doğru falan da şey çıkıyor arkadaşlar. Kızıltaş. Yani belki biraz daha erken çıkar ama.
Yok yok. Ben şu an yirmi dokuzdayım. on beşte kazacağız, anladım.
Wow. Burada çok kömür varmış. Tabii kazmamız da bitti sayılır arkadaşlar. Ve bitti. Hemen dışarı çıkıp şuraya bir meşalemizi koyalım.
Şöyle şunu.
Evet. Evet. Meşale yapmak için yeterince kömürümüz var arkadaşlar. Tahta. Evet.
Heh.
Yeteceğini umuyorum. dört, sekiz, on iki tane çubuk. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha, bir tane daha. Evet arkadaşlar. dört, sekiz tane meşalemiz oldu. Hemen devam edelim yolumuza. Tabii ki kazma da yapmamız gerekecek. Allah'tan dört tane tahtamız var arkadaşlar.
Heh.
Çok şanslıyız. Evet.
Çok, çok mu şanslıyız?
Aslında, eee, taş da yapabiliriz arkadaşlar.
Oha, ne oluyor? Kapıya vuruyorlar.
Aynen. Evet, gördüğünüz gibi taş kazma. Hemen yolumuzu... Sen neredesin Alper? Eve gelsene. Alper.
Heh.
Eve gel eve. Arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, yedi dakika olmuş. Daha zamanımız var az arkadaşlar. Az kalmış. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada, e, gerçekten çok güzel bir kömür topluluğu bulduk. Evet.
Yani tahminen beşinci altıncı bölümde kurulmuş oluruz yani.
Evet tam.
O civarlarda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü kömür çıktı yani. Bu kadar kömürü ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ama lazım olur. Cam yapmak için filan.
Ah, ben yukarıdayım.
Arkadaşlar yirmi dokuzdayım daha.
Oo. Kanka çok iyi şey yaptım, dur. Bir dakika şunu öldürelim de.
Yalnız abi burada mil-, çok fazla
Bu zombi yanmıyor abi. Kapının önünde.
yanmıyor mu? Sabah oldu mu?
Oldu.
Ya tam da yalnız gölgede olduğu zaman olmuyor.
Aha, örümcek falan da varmış. İçeri gir.
Ah. Tamam, yeter bu kadar kömür şimdilik arkadaşlar. Hemen, ee, devam edelim. Arkadaşlar. Wow, çok kömür var.
Alper kömür şeyine geldim lan. Oo, demir çıktı.
Dur, demiri onunla al- alamıyorsun biliyorsun değil mi?
yirmi beş binde demir mi çıkıyor?
Ha, taş zaten seninki.
Tamam, yoldakileri alırız sonra.
Tamam. Ben şunları bir alayım da.
Aha su çıktı.
Kapa orayı kapa. Daha inmeyelim.
Aynen. Niye su çıktı? Suya mı geldik?
Evet abi, aşağıda bayağı aşağıdayız biz.
Aynen tamam o zaman.
E, çok değil de aşağıdayız yani.
Bak ya yine su geldi.
Aha altın buldum. Ama bunu alamıyorum.
Tamam. Madem diğer taraf. Diğer tarafta mı su var? Hah, diğer tarafta yok. Kanki kırma. O, hıh.
Bekle şey tekrar şey yaparız.
Merdiven o. Kanka yirmi bindeyiz, on beş bindeyiz değil mi?
Evet on beş dedi. Ben yukarı doğru çıkıyorum böyle.
Aha kömür çıktı. Şuraya dur meşale koyayım da göremeyebilirler. Heh. Evet sayın seyirciler, güzel oldu. Evet, ee, devam ediyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, on dakika olmuş. Ee, bu bölümümüzde e, işte maden aradık arkadaşlar ve bulduk. Ee, diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.